Nereye vurdun? Vurmadın mı? Bana vurmadın mı? Bak. Gördün mü?
Bak ben sana vurdum falan yok.
Yok.
Konuşma. Bu kadar millet var.
Ha. Abi bak, sana saygılı gösteriyorum.
Sana niye vuracağım ben?
Tamam bak.
Sana neden vuracağım onu söyle bana.
Bak. Vallahi sana saygılı gösteriyorum. Yoksa bak o O zaman neden bana doğru geldi?
Ya sana niye vuracağım? Benden aranda ne geçti? Hayır, ayrılın.
Neden vurdun?
Niye Niye dövüşeceksin ya?
Ayrıl ne demek? Bana vurdun. Vurmadın mı? Ben gör, görmüyorum mu acaba?
Dövüş etmeyeceksin burada.
Ben görmüyorum mu? Yok.
Dövüş.
Bak, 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 bak.
Dövüş yok. Dövüş yok burada.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bak, vallahi bak, saygılı. No, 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 let me tell you, let me tell you something.
Tamam.
Wait for me, let me tell him something.
Bırak söylesin ya.
No, let me tell him something.
Tamam söylesin.
Wait, no, I want to tell him something.
Söyle, söyle.
Bak, bak, say, bak,
Söyle. Söylesin abicim bırak. Söylesin.
Bırakmayacağım. Arkadaşım
Söyle.
bak, say, bak.
yapıyor.
Bak, biz yabancıyız. Anlatabildim mi? Bak artık biz yorulduk. Vallahi çok yorulduk. Ne ne sabah sabah e, sokakta e, yani herkes bize e, görünce saçma saçma sorular soruyor. Her bizi tepki verince herkes bizim millet bizi, bize üstüne geliyor. Çünkü yabancı olduğun için değil mi? O yanlış. Bir adam geldi. Bir sorunlar varsa adamı sor. Hemen hiçbir şey bilmiyorsun. Bize üstüne geliyorsun. Adam
Tamam, tamam gel bakayım gel. Gel.
Ne oldu onu bir anlatır mısın?
bak ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi. Selam yok. Hiçbir şey alak, hiçbir şey yok. Adam soruyor saat kaç? Elbise nerede aldın? Buna ne, nasıl bir e, soru? Saat kaç ne demek? Ben saat mı satıyorum? Elbise nerede aldım? Sana ne?
Sen
Markete bilmiyor musun?
gel.
Gel tamam gel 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 bir dinleyelim gel.
Derdini dinleyeceğiz gel.
Ne?
Gel burada, sen burada gel bakayım arabaya gel. Gel, gel, gel. Gel.
Arabaya mı götürüyor? Bir arabaya git. Arabaya, bir arabanın yanına gel. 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 Abdullah. Gel.
P T T gidiyoruz. Paracı.
Tamam, yardımcı olacağım. Otur sen. Ya otur diyoruz ben sana. Otur diyor. Otur.
Sakin ol. Sakin ol.
Tamam arkadaşlar yeter. Tamam, ya.
Tamam arkadaşlar, bir şey yok zaten ya.
Adama direkt yumruk atmış bu.
Abi şimdi ya abi selam verdi Türk insanı. Sonra bu yabancılar da direkt döndü, yumruk attı.
Evet.
Adam sadece selam verdi. Saat sordu, kıyafeti nerede, nereden aldı diye sordu.
Bunu nereden aldın?
O da yumruk attı. Sonra burada gördüğünüz gibi
Bize, bize haksızlık yapılıyor deniliyor diyor bu şimdi. Hiç haksızlık yapılmışa benzemiyor bunun anlattığına göre, çocuğun anlattığına göre. İlk yumruğu atan yabancı olan kişi. Bir de haklı olduğunu söylüyor. Yani nasıl haklı oluyor bu? İlk yumruğu atan kişi mi haklı olur yoksa öbürü mü?